Deep Head Hanging manevrası. Bu manevrayı anteriyor kanal benin pozisyonel vertigosunda kullanıyoruz. Benin pozisyonel vertigolarda genelde posterior kanallarda en sık görürüz. İkinci sıklıkta horizontal kanalda görürüz. En nadir de anteriyor kanalda görürüz ama anteriyor kanal nadir görülmesine rağmen yer çekiminin tam ters yönünde olduğu için anteriyor kanal bunları yerlerine yerleştirmek biraz daha zordur. Burada da uyguladığımız bu manevra bizim işimizi kolaylaştıran bir manevra. Anteriyor kanallardaki bu yer çekimine karşı olan direnci yenip daha kolay kristalleri olması gereken yere göndermemizi sağlayan bir manevra. Bu manevrada da yine hastanın başını sedyeden sarkıtabiliriz ya da boyun problemleri varsa biraz yüksek bir yastıktan hafif açı vererek yapabiliriz. Ben şimdi size önce sedyede olan şeklini göstereceğim. Hastamızı düz bir şekilde yatırıyoruz. Burada Epley manevrasında ya da Gufoni manevrasında olduğu gibi herhangi bir yön yok. Yani hastanın sağda da sol kulağında da sağ kulağında da anterior kanalında bir problem olursa, kristallerle ilgili bir sorun olursa benin pozisyonel vertigo, her ikisi için de aynı manevrayı yapıyoruz. Bu pozisyonda hastamızın baş dönmesi geçene kadar ya da 1 dakika süreyle bekliyoruz. Yaklaşık 30 ila 45 derece arası bir açı var burada. Süre dolduktan sonra hastanın çenesini tam göğsüne, sternum dediğimiz iman tahtası denilen halk arasında göğsüne değecek şekilde değdiriyoruz. Yine burada yaklaşık 30 ila 45 derece arasında bir açı yakalıyoruz. Bunu hastanın tek başına yapması zor. Mutlaka birinin bunu bu şekilde tutması lazım. Yine baş dönmesi geçene kadar ya da 1 dakika süreyle bu şekilde bekliyoruz. Ardından bu baş pozisyonu koruyarak oturtuyoruz hastayı. Yavaşça karşıya doğru bakıp bu şekilde bekliyoruz. Tabii bu arada hastanın geriye doğru atılma, itilme hisleri olmasın diye sıkıca tutuyoruz hastayı. Bu da anteriyor kanallar için kullandığımız bir manevra. Bunu yastık aracılığıyla da yapabiliriz. Şimdi bu manevranın yastık yardımıyla nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu şekilde biraz daha yüksek de olabilir. Bu burada bir 30-45 derecelik açı yaratacak şekilde bir yastıkta hastayı arkaya doğru yatırıyoruz. Bu şekilde bakın tam aşağı yukarı 30 ila 45 derece açı gelecek şekilde tam tavana bakacak şekilde Yatırıyoruz. Bu pozisyonda baş dönmesi geçene kadar ya da bir dakika süreyle bekledikten sonra çenesini yine göğsüne değdirecek şekilde tutuyoruz. Yine burada da bir dakika süreyle ya da baş dönmesi geçene kadar bekliyoruz. Ardından oturtup karşıya doğru bakıyoruz. Evet, bu kadar. Daha sonrasında da kontrolünü yapıyoruz. Eğer toparlamadıysa hastamızın hala bir benin pozisyonel vertigo bulguları varsa da tekrar yapıyoruz manevrayı.